Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akif. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün kedinin biri doğuruyor, görüyorsunuz ki. Evet. Hangi kedi? Tüylü Bektaş diyoruz biz bu kediye. Bizim daha önce Müezza isimli kedimiz vardı. Onun annesi. Benim şu anda bakmış olduğum evdeki kedinin de ebesi oluyor. Şurada. Şu anda arkadaşlar. Sabahtan zaten gelmişti şuraya. E, doğuracağı belliydi. Ben bunu buraya kutuya koymuştum. Zaten görüyorsunuz. Şöyle balkonda. Balkona tırmanıyor arkadaşlar. Asma yok. Hiçbir şey yok. Oluklardan tırmanıyor. Evet, kedi şu anda doğuruyor. Ben size göstereyim isterseniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yavrunun biri doğmuş. Bakalım inşallah sağlıklı bir doğum olur. Karnı davul gibiydi zaten arkadaşlar. Maşallah deyin bakalım yorumlara. Maşallah diyen herkese benden kalp gelecek. Nasıl yalıyor, nasıl temizliyor. Şöyle kanlı sahneleri ben fazla göstermemeye çalışacağım. E, gözükürse de bulanıklaştıracağım sizlere. Doğumu gerçekleşiyor. Birinci yavrusu çıkmış arkadaşlar. Şöyle. Ana. Kutuyu şöyle yapayım. Nasıl miyavlar? Tüylü Bektaş. Yavrusunu görüyorsunuz. Allah Allah. Evet, maşallah maşallah. Tüylü Bektaş. Ne yapar? Ne yapar? Miyavlıyor. Yavruna bak bakalım. Bak bak bak. Kutuyu da dikmiş arkadaşlar bu. Tırnaklamış, yontmuş yontmuş. Kutudan mı geldi sana? Kutuyu da tırnaklamış arkadaşlar. Öteki yavrular nerede? Temizle onu, temizle. Aman. Bize de bir şey yapma ya. Seni videoya alıyorum. Tüylü Bektaş. Aa, miyavlıyor. Nasıl yalıyor gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi bakalım. Daha önce bu kedinin çok yavrusunu arkadaşlar erkek kediler boğazladı, yani boğdu. Araya sıkışmasın, araya sıkışmasın. Dur. Arkadaşlar kedi ilk doğduğunda dokunmamamız lazım yani bizim. Eğer dokunursak şey olabilir. Annesi kediye bakmayabilir. İnsanın kokusu şey olunca. Görüyorsunuz böyle nasıl yalıyor annesi. Miyavlamaya başladı. Sesi çıkıyor. Ağzını gözünü yala kuzum. Ağzını burnunu yala da nefes alması falan şey olsun. Ben içerideydim arkadaşlar. Telefonda konuşuyordum. Annem hemen çağırdı beni. Dedi ki kedi dedi doğuruyor Akif dedi. Bir tanesi çıkmış dedi. Hadi bakalım. Gözlerin açık mı senin? Gözleri kapalı arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Gözleri kapalı. Bir tane değil ya. Bakalım kaç tane yavru çıkacak arkadaşlar. Şu kutuyu ben bir açayım. Abi şöyle.
Dur dur dur. Kutuyu şöyle açayım mı? Yavru sıkışmasın oraya. Sesi gürledi. Annesi de ters döndü arkadaşlar. Fiyatı gitti. Evet, kutuda. Kutudan mı geldi sana ya? Nasıl dombalak bir kediydin sen. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Çok özel bir kedi arkadaşlar. Geliyor mu? Mırlar bu ya. Mırlar arkadaşlar. Mırlar. Vay kara vay. Şu küçücük şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bir kolu kadar bir kedi değil mi? Sense kocaman tüylü bektaşsın. Ötekiler nerede? Kaç tane gelecek bakalım. Tüylü Bektaş. Evet, yavruyla beraber uyuyorlar arkadaşlar. Nasıl sarılıyor baksanıza. Nasıl tutuyor onu. Bakalım başka yavru çıkmasını bekliyoruz. Halen çıkmadı. Galiba birazdan yeni yavru geliyor arkadaşlar. İyi misin Tüylü Bektaş? Sanki yeni yavru geliyor arkadaşlar. Bu da emeceğim diye uğraşıyor. Kucuğum. Pisi. Geliyor herhalde arkadaşlar.
Evet, geldi herhalde. Karanlıktan da göremiyoruz ama sanırsak ikinci yavru da geldi. Evet. Tüylü Bektaş geliyor mu? Evet, geliyor. Kuzum. Evet. Yavru geliyor oğlum. Evet. Geldi mi? İkinci kardeşle geldim bakalım. Birincisi de oraya gitti. Arkadaşlar. Evet, ikinci de gelmiş. Şurada sanırsam ikinci arada. Arkadaşlar. İkinci yavru da geldi. Değil mi Tüylü Bektaş? Göster de bakalım. Göster de bakalım hocam. İkinci de doğmuş arkadaşlar. Ay, yarısı çıkmış, kafası çıkmamış arkadaşlar. Kafası çıkmamış. Kafası içeride. Kafası çıkmadı. Bakalım, bekliyoruz. Havada karanlığı da akşam ezanı okundu arkadaşlar. Hocam. Bir ışık telafisi yapmaya çalışayım olmazsa. Evet arkadaşlar, içeriden bir ışık aldım. Şöyle gözlerine rahatsız etmeyecek şekilde bir tutayım size göstereyim dedim. Görüyorsunuz bakın, birinci de orada, ikinci de orada. Altında en son çıkanın bacakları çıktı. Onu yalamaya çalışıyor şimdi. Daha tam çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ikincinin göbek bağı orada. Arada gördünüz mü? Göbek bağı. Şöyle. Yalıyor yalıyor. İlk çıkan da tekrardan gitti oraya. Arkadaşlar. Evet. İkincinin kafası da çıktı herhalde. Göbeği çıktı. Görüyorsunuz zaten. Evet. Bakalım yakalım yavrulara. Tüylü Bektaş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ah. Şöyle gördünüz mü? Bakın hele. Dur yavruları gösterelim. Tüylü Bektaş. Arkadaşlar.
Yalasın bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim bakalım. Yavruların durumları ne durumda? Anam anam anam. Bir tane daha mı geldi? Ana arkadaşlar. Üç tane yavru doğmuş maşallah. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Vay benim kuşum. Anam. Üç tane yavru mu doğdu? Arkadaşlar görüyorsunuz yavrular. Üç tane. Bir tanesi grilli. Bir tanesi grilli. Başka var mı yavrum? Başka, başka var mı hocam? Oy, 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 oy. Daha var herhalde. Arkadaşlar daha olabilir daha. Bilmiyorum, olmayabilir. Yatıyor ama uyuyor. Akşam saat kaç oldu hala? Böyle. Değil mi benim kuzum? Yatıyorlar, emiyorlar. Şöyle bir dokunalım yavrulara. Anam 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 kuzum. Evet arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Emiyorlar annelerini. Emsinler bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir başka günden merhabalar. Şimdi yavrulara bakacağım. Kaç tane yavru var, kaç tane yavru yok. Şimdi kontrol ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, bizim anne Tüylü Bektaş da kutusundan çıktı. Biz gelince mırlar. Sen sevdirteceksin mi? Su mu içeceksin? İç bakalım. Su içecekmiş. Ben de yavruları göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Maşallah maşallah. Üç tane yavru, başka yok mu lan? Başka yok arkadaşlar. Üç tane yavru doğmuş. Görüyorsunuz. Allah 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 Allah. Nasıl güzel bunlar ya. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Evet. Şöyle bir tutsam bir şey olmaz herhalde. Sizlere göstermek istiyorum. Şöyle usulca. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu birinci yavru. Gri. Şu da ikinci. Gel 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 gel. Usulca alalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dur dur dur. Bakacağım ben. Bu da üçüncü. Aa! Gel. Koydum Tüylü Bektaş, koydum. Bak onlara bak. Evet arkadaşlar, yalıyor, temizliyor. Çok güzel. Evet, bugünkü video oraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabım akif orhan iki bin bir. Hoşça kalın ve bay bay.